Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Şırnak yöresinden tescilli güzel bir lezzet yapacağız. Memilheva yapacağız. Sadece 3 malzeme kullanılıyor. Buyurun malzemelerle tarife geçelim. Memilheva için kullanacağımız malzemeler 1 kilo çiğ badem, 3 su bardağı pudra şekeri ve 2 tane yumurta akı kullanacağız. Öncelikle bademleri haşlayıp kabuğunu soyarak başlıyoruz. Kaynayan suyun içerisine 1 kilo bademimizi ekliyoruz. Hafiften karıştırdım. 3-5 dakika bu şekilde kaynayan suyun içinde kalması yeterli olacak ve ardından kabuklarını soyacağız. Bademleri bir tık kaynattık. Ocağımızı kapattık. Süzüyoruz. Çok az soğutup kabuklarını soyuyoruz. Eğer eliniz çok yanmazsa bu şekilde daha hızlı soyabilirsiniz. Çok soğumasını beklemeden gördüğünüz gibi zaten hemen kabukları kendiliğinden çıkıyor. Bunların hepsini soyup geliyoruz. Bademlerin hepsini güzel bir şekilde soyduk. Şimdi bunları birazcık kurutup rondodan geçireceğiz. Bademleri yeterince kuruttuk. Artık çekebiliriz. Bir miktar bademi robota aldım. Hepsini birlikte çekmeyeceğiz. Az az çekeceğiz. 3 su bardağı pudra şekerimizi yoğurma kabına aldık. Bademleri çekip buraya alacağız. Çektiğimiz bademleri buraya alıyoruz. Bademlerin hepsini güzel bir şekilde çektik. Sadece şu kadar bademi ayırttık. Bunu da kurabiyenin üstüne koyacağız. Yumurtaların akını kurabiyemize alacağız. Sarılarını kullanmıyoruz. 2 tane yumurtanın akını aldık. Bütün malzemeler hazır. Artık hamurumuzu yoğurabiliriz. Çok güzel yoğrulması gerekiyor. İçerisinde un yok, yağ yok. Biraz burada yoğurduktan sonra yine tezgaha alacağım. Tezgahta yoğurmaya devam edeceğiz. Evet, güzelce karıştırdık. Çünkü burada yoğurmak biraz yorucu oluyor. Tezgaha alıyoruz. Tezgahta yoğurmaya devam.
Yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Şöyle gördüğünüz gibi. Yaklaşık 10 dakikadır hamurumuzu yoğuruyoruz. Şu an istediğimiz kıvama gelmedi. Birazcık zor bir hamur. Yaklaşık 5 dakika daha yoğurursak istediğimiz kıvama gelecek. Şu an tam toparlanmıyor. Çok güzel oluyor ama şekil verirken hafiften dağılma yapıyor. Gördüğünüz gibi şu an kıvam güzel duruyor. Şöyle yapınca çatlamalar oluyor. Birazcık daha yoğurmamız gerekiyor. Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Şu an kıvamı çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi. Artık şeklini verebiliriz. Elimizi yıkayacağız ve çok az da elimizi yağ batıraraktan şeklini vereceğiz. Hamurumuzdan cevizden küçük parçalar kopartıp şöyle elimizde yuvarlıyoruz. Bu şekilde yuvarladım ve elimi çok az yağ batırdım ki hamur yapışmasın diye. Çok hafiften yağ batırdım. Şöyle şeklini vereceğiz. İki avucumun arasında bastırarak şeklini verdim. Çatlayan yerler oluyor. Onları hafiften bu şekilde düzleyeceğiz. Ve buna şimdilik yıldız şekli vereceğiz. Şuradan şöyle hafiften tekrar buradan, Allah, değişik bir şekil çıktı ortaya. Şöyle yapalım. Şöyle hafiften üstüne bastırdım. Bir tane yıldız eksik oldu. Bu da böyle olsun. Direkt bunu aldık. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye alıyoruz. Aslında şöyle yıldızlar da var. Birkaç tane bunu yapabiliriz. Bakalım nasıl olacak. Bir tane daha aldık. Çok fazla ince olmasın, çok da kalın olmasın. Kenarları düzelttik. Şöyle yıldızını yapalım. Sanki bunun yıldızı biraz daha güzel oldu. Şöyle göstereceğim. Hatta bir tane de kalıpla yapalım. Bakalım bu nasıl olacak. Kalıp biraz küçük. Bu daha güzel oldu ama birazcık boyu küçük oldu. Olmazsa birkaç tane de Böyle yapabiliriz. Sıkıntı yok. Hepsini bu şekilde yapıp geliyoruz. Sonucu da hazır. Toplamda iki tepsi çıktı. Bir tepsini bu şekilde elimizde şekil vererek büyük yaptık. Diğer tepsiyi de bu şekilde yaptık. Hatta birkaç tanesini de kızım küçük adamlar yaptı. Fırınımız çalışıyor. 180 derecede. Üzerlerine badem koyup hemen fırına göndereceğiz. Biraz bizi yordu ama olsun. Sonuç güzel olacak eminim. Ortalarına birer tane badem koyuyorum. Fırına gitmeye hazırız. Kurabiyeler fırına gidiyor. 180 derecede alt üst fanlı yaklaşık 15-20 dakika boyunca kontrollü bir şekilde üzerleri çok az kızarana kadar pişireceğiz. İki tepsiyi de yerleştirdim. Birazdan üstteki tepsiyi alta, alttaki tepsiyi de üste alacağım. Şu an tam tamına 10 dakika oldu. Üstteki tepsiyi alta, alttakini de üste alacağız. Ve gördüğünüz gibi üsttekiler biraz kızarmış. Alttakileri de üste kaldıracağız. Tepsileri yer değiştirdik. Şöyle bir 5-10 dakika arasında pişerse yeterli olacak. Kurabiyelerimiz hazır. Toplamda 20 dakika fırında kaldı. Şu an çok güzel oldular. Çıkaracağız. Biraz soğumasını bekleyeceğiz ve ardından hem sunum hem tadım yapacağız. Efendim kurabiyelerimiz soğudu. Çok güzel oldular. Biz soğuyana kadar birkaç tane tadına baktık. Gerçekten nefis olmuştu. Böyle kıtır kıtır ağzı dağılıyor. Şunlar küçük olanlar, kalıpla yaptıklarımız. Bunlar da elimizde yaptıklarımız, büyük olanlar. Arşivimize güzel bir tarif daha eklenmiş oldu. İnşallah sizler de bu güzel tarifi denersiniz. Müsaadenizle tadına bakalım. Bismillah. Kıyır kıyır. Yanında güzel bir çay. Gayet güzel olmuş. İçinde un yok, yoğurt yok, süt yok, yağ yok. Ona rağmen çok lezzetli olmuş. Evet, bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın. Buradan Şırnak'a, tüm Türkiye'ye ve dünyada bizi izleyen herkese selamlar, saygılar.